Deniz korucularının arasında ilk kadınlardan bir tanesi olmak gurur verici. Akdeniz Koruma Derneği'nin yaptığı uygulamaların içinde bulunmak da çok gurur verici. Denizel biyoçeşitliliğin devam edebilmesi için çalışıyoruz ve deniz ekosistemini korumak amaçlı bir eylem planımız var. Bu da açıkçası İşimizi daha iyi yapmamıza bizi teşvik ediyor. Denizde olmak ya da kadın olmakla ilgili herhangi bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Çünkü ben yıllardır balıkçılık yapıyorum. Annemle beraber yapıyorum bir de bu işi. Yani iki kadın bir teknenin içerisinde Gökova Körfezi'nde neredeyse ağ atmadığımız, çalışmadığımız yer kalmamıştır. Ki benim çocukluğum denizde geçti. O yüzden bir kadın olarak hava şartlarından ya da çalışma arkadaşlarımızın erkek olmasından olumsuz yönde etkileneceğimi düşünmüyorum. Bizim ceza yazma yetkimiz olmadığı için Sahil Güvenlik, Jandarma, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Tarım ve Orman Bakanlığı ile beraber ortak bir çalışma uyguluyoruz çoğu yerde. Bizim amacımız çevreyi korumak olduğu için sadece deniz alanında değil, karada da beraber ve ortak paydaş çalıştığımız ortak paydaşlarımız var. Denetleme ve raporlama noktasında Sahil Güvenlik, Jandarma ve diğer ilgili kurumlarla beraber birlikte çalışıyoruz, evet.